Merhabalar çok değerli kat malikleri ve kıymetli komşularım. Bildiğiniz üzere Yüce Tarla parselinde Kiptaş'ta yaptığımız ve noter huzurunda imzaladığımız sözleşme iki bölü üçü geçti. Artık Yüce Tarla parseli bir an önce depreme dayanıklı, güzel, kaliteli, konforlu lüks evlerimize kavuşmak için sabırsızlanıyoruz. Aynı zamanda İncirli parseli için de Kiptaş bizlere yirmi iki Kasım Salı günü saat on dokuzda Kiptaş Genel Merkezi'nde sunum yapılacak. İncirli parselindeki sayın kat maliklerimiz, lütfen bu sunumu kaçırmayın. yirmi iki Kasım Salı günü saat on dokuzda Kiptaş Genel Merkez'de mutlaka buluşalım. Hep beraber bu siteyi bölünmeden bir bütün olarak yaptıralım. Hem depreme dayanıklı lüks evlerimize kavuşalım hem de konutlarımızın değeri bir bütün olarak yaptırdığımız için daha da artsın. Sunuma katılacak değerli kat maliklerimizin videonun sonunda vereceğim telefon numaralarını aramaları veya WhatsApp ile ulaşıp teyit etmeleri gerekmektedir. Hem Kiptaş'a araç ayarlamaları için bilgi verelim hem de adedi bildirelim ki toplantı salonunu ona göre organize etsinler. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. yirmi iki Kasım Salı günü tüm kat maliklerimizle beraber Kiptaş Genel Merkez'de buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.